Arkadaşlar, bugün sizlere plank egzersizinin doğru hizalanmasını göstereceğim. Öncelikle dizlerimiz üzerinde plank hareketini uygulayarak başlayacağız. Belimizin ve kürek kemiklerimizin hizalanması çok önemli. Hadi birlikte uygulayarak başlayalım. Ellerimi omuzlarımın altında yere yerleştirdim matımın üzerine. Ve buraya geldiğim zaman ellerimle sürekli sıkıca yeri ittiriyorum. Kürek kemiklerimin ortasına düşmüyorum. Yani şu şekilde başı aşağı bırakarak kürek kemiklerinin ortasına düşerek hizalanma olmaması gerekiyor. Yeri sıkıca ittirdim, kürek kemiklerimin arasını doldurdum. Ve buraya geldiğiniz zaman bel çukurunuzu şu şekilde derinleştirmeyin. Kalçamı, kuyruk sokumumu topuklarıma doğru yuvarlıyorum. Kuyruk sokumumu içeri doğru çevirdim. Ve karnımı içeri doğru topladım. Bu dizlerin üzerinde uygulayabileceğiniz plank egzersizi. İkinci aşama dizleri yerden kaldırarak uygulayacağız. Dizlerimi yerden kaldırdım. Aynı şekilde yeri sıkıca ittirmeye devam ediyorum. Kürek kemiklerimin arasını doldurdum. Başımı gövdemin devamı olarak tutuyorum. Başımı aşağı doğru düşürmedim. Ve bel çukurumu şu şekilde derinleştirmiyorum. Veya kalçamı çok fazla havaya kaldırmıyorum. Buradaki hizalanmada yine karnımı içeri doğru topladım. Kuyruk sokumumu topuklarıma doğru çevirdim. Şu anda doğru hizalanmayı bulduk. Ve buradan sonra dilediğiniz kadar bekleyebilirsiniz veya farklı egzersizler, varyasyonlar uygulayarak hareketlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer siz de bu paylaşımı beğendiyseniz altına yorum yaparak hizalanmalarla ilgili göstermemi istediğiniz hareketler olursa bu gönderinin altına yorum yaparak bana yardımcı olabilirsiniz. Görüşmek üzere.